Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Tracer Hero'suyla. Tracer'ı biliyorsunuz. Genellikle Overwatch'un ilk videolarında hep ilk onu gördük açıkçası. Bunun sebebi ise derken gitti. Ana. Oyun crash yedi la. Ene. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Vay vay vay. Oyunda crash gelmiş. Aman aman. Evet. Nerede aksaklık bizi bulur zaten. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi bul. Hadi aslanım. Hadi oğlum. İşte bu. İşte bu. Arkadaş nedir bu bizim Hanamura'dan çektiğimiz ya? Her maç Hanamura ya. Bu ne ya? Bıktım artık. Hanamura gelmesin. Russian my friend. I need Russian map. Evet. Tracer. Seçtik. Bakalım nasıl. Herkes ilk bu hero'yu alıyor diye ben hiç almadım. Daha doğrusu arkadaşlar ben bir tek oynadığım benim genelde bu oyunda Winston'da. Maymun. Hem böyle koşuyor zıplıyor falan böyle, tamam mı? Hani tam böyle zıpladığı yerde alan bırakıyor falan. Evet. Hemen arkadaşlar size kısaca bir karakteristik özelliklerinden bahsedeyim. Pulse Bomb diyor. Ultisi ortaya böyle şey fırlatıyor. Sticky Bomb. Patlamasını sağlıyormuş. Left Shift Blink, yani 3 kere hakkınız var arkadaşlar. 3 kere size ileri atıyor. Shift'e bastığın zaman koşarken böyle. İster kaçarken kullanın, ister geriye doğru, ister ileri doğru. Shift'e basmanız yeterli arkadaşlar. Bunu çok iyi yapabilen herif kolay kolay ölmez ha. Söyleyeyim yani ben size. Bunu yapabilen adam, yani bunu böyle savaş sırasında çok iyi kullanabilen kişi bu skill'leri kolay kolay ölmez ve kanser eder bu herifi. Düşünsene, sıkıyorsun hep böyle gidiyor. Kaçıyor böyle, geri gidiyor falan. E tuşu call, travel back. In time your preparation location and heal. Oha! E tuşu arkadaşlar sizi şöyle göstereyim. Bir önceki pozisyonunuzu alıyor ve heal'ınızı da ona göre çekiyor. Oba! İlk kill'imizi aldık. Kardeş sen hayırdır diyor.
Yani hayırdır? Al işte. Teleport olduk, herifin dibine gitti. Oha, o da beni öldürdü. Şarjörleri yenilemesi çok güzel ya. Bak. Hoppa. Zıplayarak bile yapabiliyorsunuz. Shift tuşunu zıplayarak bile kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Oba. Çok iyi kullandık bu skill'i. Vurdurtmuyorsunuz ya. Al işte. Dedim. Ya ben konuşunca ölüyorum ya. Vurdurtmuyorsunuz. Öldü. <laughs> Sevdim bunu da. Ama bunu iyi kullanmak lazım yani. Kalmayacak. Ya bak şimdi zorluğu şu. Dalıyorsunuz, anladınız mı? Dalıyorsunuz. Yani tuşa basmayı unutabiliyorsunuz. Unutmadığınızı zannediyorsunuz ama unutuyorsunuz. Çok iyi kullanmanız lazım. Yani mesela bak, sağa doğru yapayım. Şu an mesela iyi kullandık. Ya, takım zaten kötü de. Yani biz bir şey yapamayız tabii tek başımıza. Zaten bu oyun <laughs> takım oyunu yani. Aha, bir tek burası kalmış. Yandık. Çiki çiki baba. Ultimiz de açılmış. Yani hayırdır? Öldürdük. Vay, şekillere bak. Ayıptır ya, ayıptır ya. Al işte.
Al işte ya. Neye ölüyoruz ya? Ultiyi de kullanabildik neyse ki.
They're taking the objective. Concentrate our defenses.
Defend the objective. 5 dakika biz orayı savunamayız arkadaş. Kesin. Ha.
They're taking the point.
Al işte. Dedim ya. Böyle bir takımla imkansız. İmkansız.
Play of the game.
Çabuk kaybettik ya. Al işte. Olduğu yerde ne hiçbir şey yapmayan herif. Sadece mouse sol click. Nerf yer var ha, söyleyeyim yani. Sağlam nerf yer. Bildiğin sağlam nerf yer yani o Blade'de. Ve biraz arkadaşlar zaten çoğu hero'yu balance patch falan yapacaklar ya. Dengelemek amacıyla oyuna güncelleme çıkaracaklardır muhtemelen. Çünkü hafif de olsa şöyle bir güçlülük durumu var bazı karakterlerde. Evet arkadaşlar. Sıradaki videomuzda Bastion oynayacağız. Elinde Kanarya, Fenerbahçeli karakterimiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Bastion oynayacağız. Robot ne kadar güzel olabilir bilemeyeceğim. Görüşmek üzere. Ciao.